Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Gaziantep Şehit Kamil'den Küsket Sanayi Sitesi'nden sektörün lider firması Yükseller Oto Döşeme'den sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın yetkili makine mühendisi beyefendi Erdem Hilaloğlu bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Erdem Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Erdem Bey, öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hizmetlerimizden, çalışmamızdan, faaliyet alanlarımızdan bahsedeceğiz. Büyük bir yerdeyiz şu anda. Şu anda ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz çalışmalarınızı izliyorlar. Bunlara geçeceğiz. Ama ben ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Erdem Hilaloğlu kimdir?
İsmim Erdem Hilaloğlu. Makine mühendisiyim. Sektörde, değişik sektörlerde çalıştıktan sonra 2008 yılından beri Gaziantep'te Yükseller Oto Döşeme'de yetkili makine mühendisi olarak çalışmaktayım.
Çalışıyorsunuz.
Firmanın belgelendirme, test işleriyle ben uğraşmaktayım.
Siz.
Projelendirme işleri ben uğraşmaktayım.
Evet, gayet güzel. Peki Yükseller Oto Döşeme kaç yılında kuruldu?
Yükseller Oto Döşeme 1992 yılında araç dizayn işine girdi. Öncelikle eski model dediğimiz bu Ford tipi araçların dizaynı ile işe başladı. Geçen yıllar içerisinde 2008-2009 yıllarında yeni kurumsal kimliğiyle daha modern ve yönetmeliklere daha uygun şekilde işlerine devam etmeye başladı.
Peki şimdi burası Küsket Sanayi Sitesi'ndeyiz. Şehit Kamil'deyiz. Kaç metrekare bir yer?
Şu an yeni yerimize taşınalı bir yıldan fazla bir süre oldu. Burası 7000 metrekare kapalı bir alana sahip ve 50'den fazla uzman personelimizle bütün Türkiye'ye hizmet veriyoruz.
Uzman bir kadronuz var. Evet, şimdi siz burada araç dizaynı, oto koltuk imalatları yapıyorsunuz.
Evet.
Detayları çektik zaten. Bunlardan bahsedelim mi? Hangi aşamalardan geçiyor ve araçlarımızda nasıl buluşuyor bu malzemeler?
İki ana çalışma alanımız var. Birincisi koltuk imalatı. Minibüs ve ticari araçların koltuğunu tabii yapıyoruz. İkinci alan da minibüslerin, ticari araçların dizaynı.
Evet.
Koltuk imalatı ile ilgili Sanayi Bakanlığı'ndan, TSE'den yaptığımız testler sonucu kendi koltuğumuza araçlarda kullanılan Avrupa tip onayı ve yerel tip onayını, E belgesini almış bulunmaktayız.
Evet.
Bütün testlerini tamamlayarak bu belgeleri aldık. Araçlarla ilgili de yaptığımız çalışma kapalı panel van olaraktan gelen araçların burada Açılaraktan, camlarının açılaraktan, koltuklarının düzülerekten yeniden müşterinin isteğine göre dizaynın yapılmasını sağlıyoruz.
Sağlıyorsunuz.
Evet.
Evet, ortalama peki günde kaç aracı burada aynı anda alabiliyoruz içeriye?
Sezon yoğunluğunda önceden hazırlıklarımızı yaparak günlük 15-20 araca kadar araç tipine göre kapasitemiz mevcut.
Evet.
Günde bir müşteri aracını getirdiğinde gün içerisinde teslim etme durumumuz var.
Çok hızlı, kaliteli, evet, zamanında teslim diyelim.
Çok hızlı, çok kaliteli imalatımız mevcut.
Peki, Yükseller Oto Döşeme hizmet politikası içerisinde neye önem verir?
Öncelikle müşterinin memnuniyeti bizim için çok önemli. Zaten bu sektörde bu kadar uzun süre ayakta kalmak müşteri memnuniyetine bağlı. Bu olmadan bir yere varılmaz.
Evet.
O yüzden Türkiye'nin her tarafından, Bursa'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan, Konya'dan, doğusundan, batısından, bütün şehirlerden buraya müşterilerimiz memnuniyetle gelip burada güler yüzümüzle, ilgimizle, alakamızla, işimizle, personelimizin ustalığıyla müşterimizi memnun edip göndermekteyiz.
Gayet güzel. Peki Yükseller Oto Döşeme'nin hedefleri büyük diye sormak istiyorum. Planlarınızda neler var?
Şu an özellikle markaların yetkili dizayn firması olmayla ilgili çalışmalarımız var. Mesela örneğin büyük markalardan bazıları gelip yerimizle ilgili çalışma yaptılar. Bize bu noktada kendi açma yetkilerini bize verecekler.
Evet.
Birkaç markayla görüşmemiz oldu. Gelecekte de diğer markalarla ilgili çalışmalar düşünüyoruz. Ayrıca yeni yönetmeliklere göre engelli araçlarla ilgili uygulamalarımız başladı. Bütün Türkiye'ye bu noktada hizmet veriyoruz.
Evet. Peki. Toparlayacak olursak son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Yükseller Oto Döşeme'nin hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Gaziantep halkına neler aktarmak istersiniz?
Öncelikle bizi tercih eden bütün müşterilere teşekkür ediyoruz. Yine buraya yolları düştüklerine gelip bir çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi yemelerini tavsiye ediyoruz.
Evet. Evet, ben o zaman ekranları başındaki değerli izleyicilerimize de tüm Türkiye'ye duyurmak istiyorum. Araç dizayn, otokoltuk imalatı anlamında Türkiye'nin en iddialı ismi Yükseller Oto Döşeme'yi ziyaret etsinler, hizmetlerimizi yakından incelesinler diyelim o zaman.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum Erdem Bey.
Biz size teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bundan sonraki iş hayatınızda firma sahibimiz, oğulları da burada. Sizle beraber ben ekibinize başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tekrar ülkemize, Gaziantep'e kattığınız değerlerden dolayı sizi kutluyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Gaziantep Şehit Kamil'den, Küsket Sanayi Sitesi'nden beyefendi firma yetkili makine mühendisimiz Erdem Hilaloğlu'ndan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.